Sayın Başkanım, Gaziantep'li hemşerilerim ve ekranları başında bizi seyreden Türk milleti. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Tabii <clears throat> tebliğimi okumadan önce internette, YouTube'da videolar yayınlandığını gördüm. Haydar hocamızı tanımadan Haydar hocamıza çamur atanları burada lanetle anıyorum. Sevgili Gaziantep'li kardeşlerim, bugün memleketimiz ekonomik ve siyasi olarak çok kötü bir duruma getirilmiştir. Orta Doğu ülkelerinde karışıklıklar çıkarmak üzere ABD tarafından BOP eş başkanı olarak görevlendirilen Başbakanımızın AB'ye girme sevdası yüzünden Haçlı dünyasına çok büyük tavizler verilmiştir. ABD ve AB'ye mutlak itaat gösteren ve komşularla sıfır sorun diyerek gelen iktidarımız, Irak ve Afganistan'ın işgal edilmesine, Arap dünyasında karışıklıklar çıkarılmasına ve buralarda milyonlarca Müslümanın öldürülmesine yardımcı olmuş ve Haçlıların safında yer almıştır. Önceleri Irak'ın bütünlüğünden dem vuran Başbakanımız, bugün Kuzey Irak Kürt yönetimiyle işbirliği yaparak Kuzey Irak petrollerinin Batılılarca sömürülmesi ve Irak'ın parçalanması için elinden geleni yapmaktadır. Yine ABD ve İsrail'in işbirliğiyle Suriye'nin teröristleri silahlandırılarak Suriye'de bir iç savaş çıkarılmış ve 60 binin üzerinde Müslümanın öldürülmesine sebep olunmuştur. Suriye'den gelen 250 bin göçmenin ve Türkiye'yi işgal eden NATO askerlerinin bakım ve iaşeleri de Türk milletinin sırtına yüklenmiştir. AKP iktidarının uyguladığı yanlış dış politikalar yüzünden Kıbrıs Rum yönetimi AB'ye alınmış, Batı'nın talimatıyla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş alaşağı edilmiş, AB Kıbrıs için verdiği sözü yerine getirmemiş ve bugün de Kıbrıs'ın güneyindeki karasular Güney Kıbrıs Rum yönetimine ve Ege Denizi'ndeki 16 ada da Yunanlılara terk edilmiştir. Ermenilerin Türklere uyguladığı katliamları bilimsel olarak ortaya koyan Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu'nu Batı'nın talimatıyla görevinden alan AKP hükümeti sözde Ermeni soykırımını kabullenir hale gelmiştir.
10 yıldır PKK ile mücadele yapılıyor görüntüsü veren hükümetimiz, yönetim bilmezliği yüzünden yüzlerce asker, polis ve vatandaşımızın şehit olmasına neden olmuş fakat Kandil'deki PKK merkezine dokunmamıştır. Orta Asya'daki Türk devletlerini ve Irak'taki Türk toplumunu unutan BOP eş başkanı bugün bebek katili Öcalan ve PKK'lılar ile MİT yardımıyla işbirliği içine girerek PKK'lıları silahsızlandırıp yurt dışına sürerek barışı sağlayacağı hikayesine milleti inandırmaya çalışmaktadır. Öte yandan Öcalan, BDP ve Kandil ile birlikte hazırladığı yeni anayasa tasarısını meclise sunmak üzeredir. Bu kabul edilemez anayasa taslağını da referanduma sunmayı düşünmektedir. Bu anayasanın kabul edilmesi halinde yurdumuzda Türk kelimesini kullanmak suç, Kürt kelimesini kullanmak ise serbest olacak ve Türkiye Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında federatif bir yapıya dönüştürülecektir. Bu durum ise Türkiye'de bir iç savaşın patlamasına ve yurdumuzun parçalanmasına da neden olabilir. Avrupa Birliği'nin koyduğu kotalar yüzünden bugün ülkemizde tarım, hayvancılık ve sanayi tükenmiştir. İşsiz kalan köylülerimiz ve PKK yandaşları büyük şehirlerimize göçerek bu şehirlerin nüfusunu arttırmış ve dolayısıyla güvenlik, trafik, su gibi çeşitli sorunları içinden çıkılamaz hale getirmiştir. Uygulanan yanlış iç politikalar yüzünden de işsizlik %15'ler düzeyine çıkmış, halkın yarısına yakın bir kısmı açlık sınırında yaşamaya mahkum edilmiş, açlık sınırı 1200 lira civarında olmasına rağmen asgari ücret 773 lira olarak saptanmış, küçük bir azınlık zenginleştirilerek gelir dağılımı korkunç düzeyde bozulmuştur. Orta ve yüksek öğretim plansızlık yüzünden tahrip edilmiş ve bilim adamının yetişemediği bir ortam yaratılmıştır. Üniversitelerden mezun olan gençlerimizin çoğu ya işsiz kalmış ya da uzmanlık alanı dışındaki bir işte çalışır duruma gelmiştir. Doğal kaynaklarımız yerli ve yabancı kapitalistlere peşkeş çekilmiş, iç ve dış borçlarımız memleketimizin geleceğini karartacak hale gelmiştir. Bugün memleketimizin üzerinde dolaşan kara bulutlardan kurtulmak için 1919'daki İngiliz, Fransız ve Ermeni işgali sırasında Şahin Bey, Şehit Mehmet Kamil ve Molla Mehmet Karayılan gibi milli kahramanlarımızın Antep'in kurtuluşunda gösterdikleri cesaret ve mücadele ruhuna Gaziantep'li kardeşlerimin sahip olmaları zorunlu hale gelmiştir. Bu amaçla yola çıkan, gece ve gündüz çalışarak milli ekonomi modeli ve sosyal devlet, milli devlet kitaplarını yazan Sayın Profesör Doktor Haydar Baş, Gaziantep'li vatandaşlarımızı Bağımsız Türkiye Partisi saflarında mücadele ve dayanışmaya davet etmektedir.
Sayın Profesör Doktor Haydar Baş ve kadrosu iktidar ve muhalefet partileri tarafından Türk milletine reva görülen haksızlıklara dur demenin zamanının geldiğine inanarak halkımızı uyarma görevini milli bir görev olarak kabul etmiştir. Gerçekleri gören ve çığ gibi saflarımıza katılan vatandaşlarımızın desteğiyle inşallah Bağımsız Türkiye Partisi iktidar olduğunda ülkemizde kapitalist düzen kaldırılacak ve milli ekonomi modeli uygulanacaktır. Bu modelin uygulanmasıyla her vatandaşa en az 500 lira vatandaşlık maaşı verilecek ve asgari ücret 4000 liraya çıkarılacaktır. Geliri 100 bin liranın altında olanlardan vergi alınmayacak, milli üretimin karşısında para basılacak ve bu parayla ev kadınlarına, evlenenlere, okuyanlara, çocuklara ve iş yapmak isteyenlere doyurucu sosyal yardımlar yapılacaktır. Milli ekonomi modelinin uygulanmasıyla ırkçılık, işsizlik ve gelir dağılımındaki haksızlık ortadan kalkacak, yeraltı kaynaklarımız devlet millet ortaklığı ile işletilecek, planlı orta ve yüksek öğretim en yüksek düzeyine çıkarılarak sürekli bir büyüme sağlanacaktır. Vatanımız ve milletimiz için hayırlı olan böyle bir yönetime destek vermek artık bir vatan borcu olmuştur. Bu nedenle Profesör Doktor Haydar Baş Başkanlığındaki Bağımsız Türkiye Partisi'ne destek verilmelidir. Saygılarımla.